Pandemi sürecinde bulaş riskini en aza indirmek için alınan önlemler kapsamında halı sahalar da kapatılmıştı. 1 Haziran'da açılan yeni normalleşme süreciyle birlikte kurallara uygun olarak açılan halı sahalar 2 gün sonra tekrar kapatıldı. Isparta Halı Saha İşletmecisi Tevfik Katırcıoğlu, genelge ile halı sahaları 1 Haziran itibariyle açtıklarını, 2 gün sonra kapattıklarını söyledi ve bu süre zarfında gerekli tüm önlemleri aldıklarını belirtti.
Bu pandemi dolayısıyla 3 aydır bazı işletmeler açık, bazı işletmeler de kapalıydı. Biz de 3 aydır kapalı idik. Cumhurbaşkanlığı'nın yayınlamış olduğu genelgeyle ayın birinde açtık. 2 gün faaliyet gösterdikten sonra tekrar kapandık. Bu arada biz tabii dezenfekte bütün devletimizin bize söylemiş olduğu şartları yerine getirdik. Şu anda yine kapalıyız. Tabii ki çok mağdur durumdayız. Bu esnada spor merkezleri, Türkiye'deki spor merkezleri her taraf açıldı. Hatta bugün beden terbiyesine bağlı olan bütün spor merkezleri açıldı. Diğer bizim aynı kategoride yer aldığımız spor merkezleri, mesela kapalı olan spor merkezleri 2 metrekareye bir düşmek şartıyla onlar da açıldı. Ama biz hakikaten çok mağduruz. Bizim mesela şurada gördüğünüz gibi metrekare başına 120 metrekareye bir insan düşüyor. 120 metrekare içinde insanlar birbirine temas etmeden, bizim mesela şurada gördüğünüz gibi metrekare başına 120 metrekareye bir insan düşüyor. 120 metrekare içinde insanlar birbirine temas etmeden çok düzgün bir şekilde yerine getirebiliyor oyunu. Mesela şöyle bir şeylerimizi getirdik. Halı sahaya gelirken insanlar geldikten sonra topçu arkadaşlarımız önce ateşini ölçüyoruz. Bakıyoruz. Ona göre içeriye alıyoruz. Aldıktan sonra topunu oynuyor. Çay, kahve ikram yok. İçeriye soyunma odaları yasak.
Tevfik Katırcıoğlu, büyük şehirlerde halı sahaların açık olduğunu anlattı. 3 aydır kapalı olduklarını ifade eden Katırcıoğlu, mağduriyetlerinin giderilmesini istedi.
Biz de tabii bu mağduriyetimizin gidermesini istiyoruz. 3 aydır bir dükkanın kapalı olması, tabii çalıştırdığımız insanlar var. Yeni ciddi bir yatırım yaptık. Yani diğer borçlarımız var. İnşallah hayırlı bir şekilde açılmasını bekliyoruz.